Merhaba sevgili öğrenciler. İçinde bulunduğumuz bu zor günler inşallah geçecektir. Bu süre zarfında evimizde kalalım, sağlığımıza dikkat edelim, sağlıklı olalım. İnşallah bu günler geçtikten sonra okulumuzda tekrardan yeniden görüşmek üzere.
Sevgili öğrencilerim, özlemimiz çok arttı, biliyorum. Daha güzel günlerde görüşebilmek için sağlıkla kalın, evinizde kalın. Sizi çok seviyorum.
Sevgili öğrencilerimiz, sizleri çok özledik. Biz inanıyoruz ki Allah'ın izniyle bu zorlu süreci hep birlikte atlatacağız. Ama siz şimdi sadece evinizde kalın ve unutmayın, hayat eve sığar.
Sevgili öğrenciler, uzayan bu tatiller bitecek ve biz yine o sınıfları coşkuyla, neşeyle dolduracağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, evde kalın. Hepinizi çok seviyorum.
Herkesin bahanesi var ama senin yok. Günahlı bir gölgenin serinliğinde biraz bekleyebilirsin. Daha sonra burada kalamazsın. Başa dönemezsin ama dön, eve dön, şarkıya dön, kalbine dön.
Merhaba arkadaşlar. Ayrı kaldığımız bu günlerde hepinizi çok özledim. Sağlığınız için, sağlığımız için evde kalın.
Umutsuz durum yoktur. Umutsuz insan vardır. Biz hiçbir zaman umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Güzel günler için, geleceğimiz için evde kalın.
Değerli öğrenciler, biliyoruz başınızı çevirdiğiniz her yerde o endişe veren ismi duyuyorsunuz. Sorun büyük ama çözüm basit. Mücadelemizi dışarıda kalarak değil, evde vereceğiz. Hayat eve sığar, evde kal.
Sevgili öğrenciler, sizleri ve okulumuzu çok özledim. Ama bu hasret bitecek. Bu süreçte motivasyonunuzu hiç düşürmemenizi istiyorum. Güzel günlere hep beraber uyanacağız inşallah. Sağlıklı ve evde kalın.
Değerli öğrencilerimiz, evimizde kalalım, sağlığımıza dikkat edelim. En kısa sürede görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.
Sevgili gençler, evde uğraşalım, geleceğe ulaşalım. Hepinizi çok özledim. Kendinize dikkat edin.
Sevgili gençler, bugünlerde sağlığın ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha hatırladık. Siz de evde kalırken gelecek için hazırlanmayı lütfen unutmayınız.
Sizleri ve okulumu çok özledim çocuklar. Çok yakında sağlıkla kavuşabilmek için lütfen bu süreçte evde kalalım.
Evde de.
Değerli öğrencilerim, hepinize merhaba. Bu süreçte sizlerden ayrı kaldık. Umarım en kısa sürede görüşürüz. Sizlere bir telefon kadar yakınız. Unutmayın, bizler için çok değerlisiniz. Evde kalın tabii bu arada. Hepinize sağlıklı günler. Görüşmek üzere.
Sevgili öğrencilerim, bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de koronavirüs yüzünden zor günler geçirmekteyiz. Sizler gibi bizler de evlerimizdeyiz. Sağlık her şeyden önemli. Hep birlikte bu zor günleri aşacağımıza inanıyorum. Sizleri çok özledim. Sizlere kavuşacağım günü iple çekiyorum. Sizlerden ricam bu vakitlerinizi bol bol etkinliklerle, faaliyetlerle, derslerle boş geçirmeden atlatabilmeniz. EBA TV izleyin, EBA'daki etkinliklerinizi yapın ve bol bol kitap okuyun. Sizlere güveniyorum, sizleri seviyorum, sizleri öpüyorum.
Evde kal Zile.
Sevgili çocuklar, sizleri gerçekten çok özledik. Ama Allah'ın izniyle en kısa zamanda kavuşacağız. Bu çok uzun sürmeyecek. Evde kalın, kurallara uyun. Sizi seviyoruz.
Merhaba sevgili öğrenciler, sizi çok özledim. Bu süreçte kendiniz ve aileniz için lütfen evde kalın. Okulda görüşürüz çok yakında.
Hi everyone, I miss you very much and I know that you miss me too. But this process is an obligation that we have to obey. And I believe that we will get rid of this disease soon. Both our health and public health, please stay at home. Good evening.
Okulu, arkadaşlarınızı ve kantini ne kadar özlediğinizi biliyorum. İnşallah kısa süre sonra görüşeceğiz. O zamana kadar evde kalın ve bol bol kitap okuyun.
Arkadaşlar merhaba, hepinizi çok özledim. Bu zor günleri hep birlikte evde kalarak atlatacağız. Şunu unutmayalım, biz sizin her zaman yanınızdayız. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Birbirimizi çok özledik. Hepimiz zor bir süreçten geçiyoruz. Biliyoruz ki bugünler de geçecek. Mutlu ve güçlü yarınlar için evde kal. Hayat eve sığar.
Merhaba çocuklar. Hepinizi çok özledim. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Evde kalalım, tez zamanda birbirimize kavuşalım.
Sevgili öğrencilerimiz, çok zor günlerden geçiyorsunuz. Farkındayız. Çok sıkıldınız. Evdesiniz. Bizler de evimizdeyiz. Ama inanın bu günler geçecek ve tekrar hep beraber olacağız. Sizden bu süreçte istediğimiz tek bir şey var.
Evde kalın. Evde kalın.